Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'e gelen yeni bir güncellemeden bahsedeceğim arkadaşlar. Ne güncellemesi diyorsanız arkadaşlar, ilk çeken olabilirim ama ilk çeken olabilirim, olmayabilirim arkadaşlar. Bir güncelleme geldi. Ben de hemen size paylaştım. Banlanma, yani banlanmama gelmiş sanırım. Evden banlanmama. Nasıl bir şey? Ya burada böyle bir şey var. Neyse. Evden banlanmama gibi bir şey gelmiş. Ne acaba? Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar evden banlanmama mı, banlamama mı? Mesela geldik. Ban host dedik. Gördüğünüz gibi. Şurada. Gördüğünüz gibi banlanmama taktiği var galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar sanırım banlanmama taktiği var. Hemen birisinin evinde deneyelim mesela Rüzgar. Ay bu Jenny diye bir ablamız. Aa bu ne? Böyle bir buton gelmiş, bir dakika. Bir de yeni ev geldi. Böyle bir buton var, bir dakika. Yeni ev, birisi premium olduğu için birisini gösteremiyorum. Bakın. Şöyle bir ev gelmiş. Şurada atlayıp da aşağı düşmüşüm. Aa, bir tuş gelmiş. Bu ne? Şimdi gidiyoruz. Buradan da kilitleyebiliyoruz. Sanırım buradan da. Ha, tamam, roleplay için uyuyor. Mesela diyorsunuz öyle parktan gelmişsiniz. Düşünün yani. Bekle, kapıyı açayım bir. Heh. Parktan gelmişsiniz. Arkadaşlar parktan gelmişsiniz. Mesela Creator Cam olduğu için açamıyorsunuz kapının kilidini. Buraya basıyorsunuz. Hop. Buradan kapatıyorsunuz gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Evde bu arada size bir şey göstermek istiyorum evle ilgili. Hangi odaydı? Şuradan tuvalete. Heh. Şurada böyle bir yer var arkadaşlar. Buradan böyle buraya yürüyorsunuz. Burada bir yer var. Tam heh. Buradan garaja düşen bir yer var. Bakın. Merdivenle göstereyim hemen. Şöyle Creator Cam'i açayım. Ay kapatayım. Nerede o? Şuradan. Heh.
Biraz araştıracağım arkadaşlar gizli yer gelmiş mi diye. Yeni gizli yer falan. Tam açısında mı koydum? Heh. Şuradan bakın. Buraya üstüne de koyarız. Koyarsak girebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi video kısa olunca YouTube sanırım yayınlamıyor. Hemen bir böyle gizli yer arayalım, video uzasın. Arkadaşlar hemen alalım bisikletimizi. Açalım böyle creator cam. Bakalım gizli yer gelmiş mi? Bence gelmiş olabilir çünkü bayağıdır gizli yer gelmiyor. Bayağıdır yani bir iki güncellemedir gizli yer gelmiyor. Bence bir tane böyle gizli yer gelebilir yani. Arkadaşlar bir gizli yerle gelmiş mi bakalım. Ama bu sancak kendi kendine sallanıyor. Hemen şöyle bakalım, gizli yer sanırım yok. Hani ben mi öyle gördüm yok, yoksa gerçekten yok mu bilmiyorum. Aramaya devam edeceğim. Yani böyle şöyle bir güncelleme geliyormuş. Şu gizli yer geliyormuş. Buradan atlıyormuşsun, şöyle bir şey oluyormuş. Neyse. Hemen arayalım şöyle. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Bak buralara gelmiştir. Buralar bayağı gizli. Hemen duvarlara bakalım. Belki buton gelmiştir. Bir yere basmalı. Bir yer gelmiştir. Ne olur ne olmaz bakacağım ben. Şu light odasına gelmiş mi? Ne diyor? Stage light. Hemen arayalım arkadaşlar. Biraz arayalım. Yani nasıl olsa çok fazla şüpheli bir yer var yani. Cleaner'sa gele bir güncellemeyle bir yer de gelmiş olur. Hemen bakalım. Hemen şuradan gelelim. Kapatalım. İnelim. Buraya falan böyle bir yer gelmiş olabilir yani arkadaşlar. Kim bilebilir, belki oraya geldi, belki buraya geldi yani. Hemen şuraya da bir bakalım, bankada bakalım. Bankaya. Hemen. Bankada da yok. Arkadaşlar bizim bir gizli yer bulmamız lazım çünkü kesin gelmiştir bir gizli yer ya. Kesin gelmiştir. Gizli yerin gelmesi lazım.
Şimdi ilerleyelim biraz daha çünkü hani her güncellemede bir gizli yer bence olabilir. Mesela şu dağdan bir tane gizli yer niye gelmesin? Değil mi yani? Biraz da şu dağlara bakalım. Bir gizem de gelmiş olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, yani bizim gizli yerleri aramamız lazım. Nasıl olsa gizli yer yani. Arkadaşlar ya. Gizli yer yani. İçinde de çıkar, dışında da çıkar. Şimdi şuraya baktık Cleaners'a. Temizlikçilere. Rockstar. Rockstar. Burada da yok. Şu an burası Rockstar'da. Bankada da yok. Arkadaşlar bir gizli yer bulmamız lazım. Ben hiç gizli yerin gelmediği bir yer bulmamız lazım. Mesela filmlere yani AVM'ye hiç gizli yer gelmedi. Hemen AVM'ye bakalım. AVM'de yani bir gizli yer gelmesin mi? Değil mi yani? Belki şurada bir gizli yer gelmiştir. Yok. Olsun arkadaşlar. Yani arayalım biz ki gelsin. Biraz böyle buton da arıyorum. Hani geliyor. Böyle ara sıra butonlar da geliyor. Hop. Arkadaşlar bana bedava Valkyrie gibi bir video çekecektim ama YouTube bazen diyor ki yani yüklenemiyor ve yüklenemiyor diye bir şey diyor. Bakın şöyle bir gözlük geldi biliyorsunuz. Onun böyle Valkyrie gibi şeyleri var. Onları takarsanız olabilir yani. Evden banlanmama taktiği mi varmış? Öyle okudum ben, bir video izliyordum. Yorumlarında gördüm. Evden banlanmama taktiği var diyorlardı. Demişti. Bilmiyorum arkadaşlar. Var mı yok mu evden banlanmama taktiği? Bilmiyorum. Şimdi aramaya devam edeceğim ben. Videoyu durdurmayacağım. Hani belki bir yerde böyle bir şey gelmiştir yani. Belli olmaz. Şuralara da bakalım. Hemen buralarda sanırım, evet, burada da bir yer yok. Aga nereye bir yer gelecek bir yer? Bir dakika, o taraftan geliyorsa bir dakika. Burada bir gizli yer vardır. Daha hızlı gitmemiz lazım bizim yani. Daha hızlı gitmemiz için ne yapmamız lazım? Tofaşımızı çıkaralım. Ama Tofaş diyorum. Siz istediğinizi deyin.
Ben bu an Tofaş'ım deyin dediğim gibi. Ben şu gizli eve de bakacağım, lanetli eve de. Belki uçak değişmiştir ya. Uçağın yolu mu uzamış? Bence uçağın yolu uzamış. Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Arayalım şöyle. Hemen ne yazıyor burada? Hashtag hashtag hashtag. Anladım. Ana. Bu Robux'luymuş. Ne? Neyse ya. Ya abi niye hiç gizli yer yok? Güncelleme dediğin gizli yerli olur. Gizli yer. Ana! Bir dakika, buraya arka çıkış, buraya bir şey gelmiş. Bir dakika. Hemen yatak taktiğini deneyelim. Buraya bir yer gelmiş arkadaşlar. Benden önce çekip yükleyen varsa var ya. Ana bu yatak taktiği olmuyor mu? Ha, oluyormuş. Yatalım tak tak. Oba. Ne oluyor? Basketbol sahası. Bir dakika ya. Polisle basketbol sahasının ne alakası var? Polis olmak için boy uzatmak mı gerekiyor? Yeni bayağı bir güncellemeler geliyor. Gizli yer gelmese de gizli yer gelmese de belki gelmiştir, bilmiyorum. Ben bir gizli yerin olacağını düşünüyorum yani. Bayağı bir şey gelmiş yani. Çıkaralım Tofaş'ı. 55'teymiş zaten değil mi? Ay 1.55 oldu ya. Tak tak. Tam araba spamlayacakken arkadan gerçek araba sesinin gelmesine ne demeli? Hemen lanetli evin oraya gitmiştik. Biraz da şu taraflara bakalım. Uçak değişmiş mi? Hayır. Niye hiç gizli yer yok? Ana bu evin sürüsünü yapmışlar. Resmen. Hashtag. Anladım abi. Bırak tepede ürün var. İyice arıyorum ben. Okula hiç bakmadık.
Okula baktık. Buraya bakalım. Tuvaletin içinden bir yer çıkıyormuş. Öbür tarafa bakmayayım. İki aynı yer gibi. Şuradan şurada İngiliz, Welcome Glass, İngilizce. Türkçe. Ben buraya Türkçe yazacağım. Niye sansürlüyorsunuz buraya? İngiliz yazsam sansürlemezsiniz. Çok iyi. Heh. İşte Türk. İşte Türk diye buna demiş. Giyim. Giyim yazıyor. Home the dog. Dog. On the dog. Köpeklerin evi mi? Köpeklerin evi ne alaka ya? Abi köpeklerin evi ne alaka? He? Ne alaka? Bize bir şey demeye çalışıyor. Neyse söylemeyeyim. Yani bize bir şey demeye çalışıyor bu oyun. Hayırdır oyun? Arkamda araba var. Niye boşa kornaya basıyor? Ben bastım. Aynen ben bastım. Ben kendime diyorum. Arkadaşlar gizli yer bulamadık. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın ve bye bye. Bas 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 bas. Bas bas.